Maşallah ne oynadılar ya. Gözüm karardı baka baka be.
Amanın. Hani doktor nerede?
Hacı Osman yok şimdi.
Hani Celal dayı nerede? Bayram tatili bitti canım.
Ağzınız tatlı, yuvanız mutlu, Çukurbağ'ın bayramı mübarek olsun. Tamam mı?
Aha aramızda bir doktor varmış. Orhan Göktekin diye bir doktor varmış. Onu alalım buraya. O tedavi edermiş.
Onun akortu bozuk ama.
<laughs> Bize özel Bumas Hastanesi'nden doktor gelmiş. Nerede doktorumuz? Hani? Alo? Nerede doktor? Bu adamlar ölüyor.
Yaşadıkları çok da.
Doktor nerede kaldı?
Bende özel bir cihaz var da kullanılmaz.
Kınamı yapacak.
Yaşayacağı kadar yaşamışlar.
Hani doktor?
Defin işlemlerine başlayın, bunların dosyasını hazırlayın. Hazırlan dosyasını, definini gerçekleştirin.
Ölüyor mu? Selam verelim istersen.
Doktor yok mu doktor?
Fakir selası mı olsun? Selam milletin başına bela gebermiş hala. Zengin selası oldu mu? Es-salatu hayrul minen nevm.
Biz doktoru, biz doktoru önce muhtardan başlayalım bir.
On defa muhtarın hayatı kayıp.
<laughs> Muhtarım! Senden başka doktor yokmuş, gel buraya. Muhtarım! Hani başkanımız nerede? Şölen başkanımız. Recep Keskin nerede? Bunlar titrir oyu.
Yan bacağı saldı. Neyi vuracak onu ya? Neyi vuracak?
Hani doktor?
Muhtar gel bakayım muhtar.
Allah'ını seven yok mu? Yardım etsin bunlara. Can elektrik verdi nabzı ama elektriği gönderdi de az titreme var. iki yüz yirmi az geldi buna. Buna, buna sanayi elektriği lazım. Hadi muhtarım.
Muhtarım şunlara binlik bir elektrik ver de ayağa kalksınlar. Yüzlük de olur.
Bir bardak su getirin oradan.
Muhtarım o onu
Yalnız az bir az serumu yedi, az daha idare eder.
Tabii tabii.
Abi cerrah lazım, cerrah. Sofu'nun Ramazan nerede? O sağlam bir doktorumuz.
Ha, burada burada gelmiş.
Sofu'nun Ramazan nerede?
Ha gelmiş buradaymış. Ha gelmiş buradaymış.
Sofu'nun Ramazan bir gelsin bağım bir. Bir nabız yoklasın bağım.
Hayatı kayıp ama
Onun innesi iyiymiş, ver bakalım.
<laughs> Hadi, hadi bir titret bağım sen de bunları bir. Ama olmaz ki. Anlamadı, anlamadı. Anlamadı, anlamadı. Bir doktor varmış, Bayram Gülcan. Bayram Gülcan neredesin?
Can abi.
Gel gel. Bunlar da beyin, böbrek, dalak ne arar? Abo bir alkış. Bir alkış. Amanın.
Allah be.
<laughs> Arayı bir açın, arayı bir açın, nefes alsınlar. Arayı açın.